Merhaba arkadaşlar. Maalesef koronavirüsü nedeniyle hepimizin evimizde kapalı olmuş olduğumuz bugünlerde hem meşguliyetimizi artırmak hem de teknik açıdan faydalı olması nedeniyle A T P bir nokta iki Pro program tanıtımını yapacağım. A T P bir nokta iki programı atıksu arıtma tesisi tasarım ve keşif programıdır. Buyurun gelin şimdi bir atıksu arıtma tesisi hem tasarım hem de metraj ve keşiflerinin çıkarılmasını birlikte yapalım. Buyurun. İyi günler. A T P bir nokta iki Pro atıksu arıtma tesisi tasarım programına hoş geldiniz. Şu anda e, ana sayfası içerisinde bulunuyoruz. Kısaca anlatmak istiyorum. Ana sayfayı üçe e, bölersek eğer üst kısmında birinci bölüm, orta kısım ikinci bölüm, alt kısım üçüncü bölüm olarak adlandırabiliriz. Birinci bölümde arıtma tesisinin ihtiyacı olan e, bütün verilerin girilmiş olduğu ve de bazı istenen parametrelerin girilmiş olduğu bölüm. E, ikinci bölüm orta kısım. E, burada da bu girdiğiniz verilere göre tesisin durumunu e, görebileceğiniz olan durum. İşte grafiklerle e, CAPEX, OPEX değerlerini, artı e, debi e, yığını ve oradaki mevcut olan debileri, çıkış suyu debilerini, bunun hepsini görebileceğiniz olan bölüm. E, kısaca şu anda anlatmaya başladığımda e, en önemli olan kısım sistem bölüme girdiğinde atıksu arıtma tesisinin sistemiyle ilgili olan tercihleri burada girebiliyorsunuz. E, fiziksel arıtma, susuzlaştırma, havalandırma gibi. Kısaca e, geçeyim. E, mesela şu andaki e, sistem tercihinde dört tane tercih girebiliyorsunuz. Konvansiyonel uzun havalandırma, A K R O, damlatmalı filtre prosesi. Ee, yine aynı şekilde sisteme girdiğimde fiziksel arıtma ile ilgili olarak tercihleriniz var. Ee, o e, tercihleri e, yaptığımızda e, evet karşımıza e, üstü açık mı kapalı mı olduğunu belirten tercihimiz geliyor. Kapalı olarak tercih edeyim. Izgara tercihleri, kum yağ tutucu, terfi merkezi, ön çökertme tanklarının tercihleri. Mesela ön çökertme tankının tercihini e, verdiğimizde dairesel tip, dikdörtgen tip e, bunları tercih edebiliyorsunuz. Dairesel olarak e, girdiğimizde karşımıza onunla ilgili olarak parametreler çıkıyor. Tamam dediğimizde e, program buna göre e, bütün hesaplamaları e, yapabiliyor. Diğer hususlar da aynı şekilde. Buradan geriye gittiğimizde işte susuzlaştırma var. Belt filtre, santrifüj, dekantör. Ee, mesela e, Şurada santrifüj dekantörü e, tıkladığımızda karşımıza onunla ilgili olarak e, hangilerini e, istiyorsak bunların e, tercihleri e, geliyor. Tamam deyip e, geçebiliyoruz. E, son çökertme tankının parametreleri var. Bunları e, girebiliyorsunuz. E, yine aynı şekilde sistemde e, CAPEX, OPEX değerleri, e, dezenfeksiyon, havalandırma tercihleri gibi tercihleri yapabiliyorsunuz. E, bu tercihleri yaptıktan sonra buradaki tüm boyutlar, keşif, inşaat maliyet, mekanik borlama, elektrik, bütün bu hesapların hepsi yapılmış oluyor. OPEX ve CAPEX değerlerini e, görme imkanına sahipsiniz. E, mesela işte bin metreküp saatlik olan bir e, değerin e, burada e, keşfi şu ve maliyeti bu olmuş oluyor. Bu keşif ve maliyetler sizin seçmiş olduğunuz e, değerlere göre artıp veya eksilebiliyor. Ee, yine ana sayfaya e, geçtiğimizde e, buradaki olan e, icmal sayfası olan değerlerin kısa özetini burada görme imkanına sahipsiniz. E, genel durumu tıkladığımızda mevcut olan genel durumu da burada e, rahatlıkla e, görebiliyorsunuz. Seçmiş olduğunuz, biz mesela klasik aktif çamur sistemini seçmişiz. Klasik aktif çamur sistemindeki olan e, çizimlerimiz bu şekilde karşımıza e, geliyor. E, sistemin boyutlarını e, görebiliyorsunuz. E, aynı şekilde e, keşfini e, görebiliyorsunuz. E, e, inşaat maliyetlerini görebiliyorsunuz. E, mekanikle ilgili olarak e, tüm mekaniklerin detaylı e, bütün e, açıklamasını, fiyatlandırmasını görebiliyorsunuz. E, ve bu fiyatlara göre e, maliyetler ve e, keşifler karşımıza çıkıyor. E, programın tanıtım şimdi kısa olduğu için bu kadar. E, daha uzun e, video izlemek isterseniz e, onu sitemize sonra ayrıca ekleyeceğim. Şimdilik iyi günler diliyorum. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.